İstisnasız her test kitabında çözeceğin o faktöriyel sorusunu şimdi iyi izliyorsun. Hocam faktöriyelde amacım en küçüğün parantezini almaktı. Buradaki arkadaşı ben n artı bir çarpı n'e kadar açsam ve bitirdiğim yerde faktöriyel koysam, hocam bunun üzerinde bir de bir kare ifadem var, artı n faktöriyelin karesi. Arkadaşlar önce sadece üst kısmı yapacağım. Zaten altta aynısının eksilisi olacak bizim için. Hocam çarpma işlemi var parantezin içinde. Ben burayı n artı birin karesi çarpı n faktöriyelin karesi artı n faktöriyelin karesi diye parçalayabilirim aslında. Baktığım zaman hocam neler ortak? N faktöriyelin kareleri ortak. N faktöriyelin kareleri parantezine aldığım zaman sol tarafta n artı birin karesi artı sağ tarafta kendisinin gelmesi için bir kaldı. Aynı işlemi aşağı uyguladığım zaman n faktöriyelin karesi çarpı, hocam ne dedik? Arada sadece eksilisi olacak dedik ve bu arkadaş altmış bir bölü altmış eşit olacak. Baktım hocam n faktöriyelin kareleri sadeleştirdim. Ne geldi işte arkadaşlar yaptığım zaman? altmış tane n artı birin karesi artı altmış eşittir altmış bir tane n artı birin karesi eksi altmış bir gelmiş oldu hocam. Attım altmış biri karşı tarafa, attım bunu bu tarafa. Ne geldi? yüz yirmi bir eşittir n artı birin karesi gelmiş oldu. Hocam neyin karesi yüz yirmi birdi? Aynen öyle. Burası aslında on birin karesi demek. N artı birin karesine eşitse, üstler eşitse altlar da birbirine eşit olacak. Yani aslında n'imiz buradan on gelmiş olacak. Çok çıtır bir soru.